Sevmem senden başkasını ölene kadar. Engel çıktı diye kara bağlar. Engel çıktı diye kara bağlar. Seven başkası ölene kadar. Ölene kadar. İçimde bir yara vardır, sarılmaz ki sana vardır. İçimde bir yara vardır, sarılmaz ki sana vardır. Buralarda durmak zordur, durulmaz ki duran kardeş, durulmaz ki duran kardeş, durulmaz ki duran kardeş. Buralarda durmak zordur, oy, durulmaz ki duran kardeş, durulmaz ki duran kardeş, durulmaz ki duran kardeş.
Örnek burada. Kendisine teşekkür ediyorum. Bu gecemize renk kattı. İnşallah bundan sonra daha güzel yerlerde göreceğiz Ertan'ı. O bakımdan kendisine huzurlarınıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Bir sanatçımız yine köyümüzde, bir sanatçımız sizler için çalıp söyleyecek. O çalıp söylemeden önce, ismini de anons etmeden önce bizim köylülerimiz hem çalıyor hem söylüyor hem de şiir yazıyor. Diyor ki 7 sene sonra köyüme gittim. Yollarına baktım, baktım ağladım. Ne kapısı kalmış ne de bacası. Evlerine baktım, baktım ağladım. O köyün evleri hep yıkılmış. Yıkılmış da köyün beli bükülmüş. Kaleye baktım ki boynunu bükmüş. Ziyaretin taşa baktım, baktım ağladım. Şimdilik bu iki kıtasını söylüyorum. Daha sonraki sanatçı anonsunda diğer kıtalarını okuyacağım sizlere. Ve bağlamasıyla, sözüyle Ahmet Güven Atalay ve grup arkadaşları. Teşekkür ediyorum.
Sızlar ağlar bir ceylan. Acı vurmuş ağlar yaralı, iniler sızlar, ağlar bir ceylan. Dostlar iyem, olmuşam meke, ceylan olmuş, gözyaşı döker, gözyaşı döker. Bizim yaylalarda sürüler yatar, iniler sızlar, ağlar bir ceylan. Ola gözlerini sevdiğim, aklımı başımdan alıp da gitti. Ola gözlerini sevdiğim.
Alıp da gittin, hayır alıp da gittin. Alıp da gittin Muhammed, alıp da gittin. Dost beni benden alıp da gittin. Yar beni benden alıp da gittin.